Eski sobalar, sobyalar, razalar, divarlar, hurdalar, demirler, hurdacı, hurdacı, hurdacı. Eski buzdolapları, çamaşır makineleri, hurdalar, demirler, hurdacı. Eski soba kovası var mı abla? Yok mu?
Selam dostlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Kocaman sevgiler gönderiyorum size. Boss videolarımızın dördüncü bölümüne geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif alırsınız. Çok güzel sahnelerimiz var. İyi seyirler dilerim. Gorkan kardeşim, ricayla hadi bakalım. Ricayla bunu mu verdim? Minnet bile etmem sana bir daha. Tüh lan. Böyle bir kutu olamaz arkadaşlar bak. Super Heal Potion, Moonlight, Priest Imperial Chestplate, Chest of Legends. Bir de coin. Bu neymiş? dört tane item var içinde ya. Çok enteresan. Neyse. Aa, iyiymiş. Holy Priest Earring geldi arkadaşlar. Tertemiz. Güzel. Yani para eder. Para eder. Para eder. Orta boss aldık arkadaşlar. Bu sefer de Night Ring geldi. Holy Priest Earring'in yanında Night Ring'i taçlandırmış olduk. Devam ediyoruz yola. Oyuna küçük bir res geldi. Şimdi biraz vaktimiz olacak. Bakalım devam edeceğiz bundan sonra. yirmi yirmi beş dakika herhalde bir A F K olur. Mola veririz. Overlord kestik arkadaşlar. Bu sefer de Night Earring geldi. Güzel oldu. Night Earring lazım lazım. Tam da adamına geldi ya. Bana lazımdı zaten. Tamam, ben bunu kaptım. Bunu birlerim. Tertemiz. Undead Champion kestik arkadaşlar. Cleric Earring bugün hep böyle küpeler, yüzükler sadece herhalde böyle. Hani unique münik bir şey atmıyor. Olay bu. Yani neyse üç beş ne gelirse artık. Hadi bakalım Cobra King. Bize drop'umuzu yekten ver kardeşim. Hop, vermedi. Irkın içinde bak. Irk var, ırk. Deli gibi. Lunaskar ırk var. Irkın içerisinde Lizard Dragon'u <laughs> kestik, tamam mı? Black Soul Pendant attı. Nasıl sürüyorlar bizi ama görmeniz lazım. Baya kalabalık ya orta. O neydi öyle? Nasıl bir kalabalıktı? Resmen böyle ırkın içinden gittik. yüzde beş attık çıktık. Max'tan artık ne bileyim az önce dedim max at diye. Hadi bakayım. Boşa demişim yani artık şu bossların max at dedim. Verdiğine bak, gold token sadece. Yan bir şey de vermiyor. Günün son boss'u diyebiliriz buna. Belki ikide de keseriz de günün son boss'u. Ne aldık? Harpon. Oha, çok iyiyiz ya. Normalde geceleri takılmayız. Arada böyle bir gece çıkalım dedik. Bak gündüz drop alamadık arkadaşlar. Overlord'dan Mystic Pendant attı. Bu para eder diye düşünüyorum. Güzel de para eder bence. Arkadaşlar Mystic Pendant satıldı. Gördüğünüz gibi altmış M'de akşam payımızı aldık. Böyle çıtırdan simit gibi, mis gibi oldu. Vallahi tertemiz. altmış M hanemize yazdık arkadaşlar. Orta monuyu devirdik arkadaşlar şimdi. Rangers Earring geldi. Bu da bir G B civarı olması lazım ama satılınca zaten görürsünüz payı aldığımızda.
Black Soul Ring aldık arkadaşlar. Ya bu ne kadar? Buradan gelecek para otuz beş M civarında bir şey olur. Ne yaparız? sekize böldüğün zaman da yani dört dört buçuk M civarı para gelir. üç beş iyidir yani, en azından ertesi gün oldu. Şimdi yeni başladık. İlk drop'umuz arkadaşlar. Nereden çıktı diye sorarsanız da şöyle Andy Champion yan moblar var ya, küçük moblar hep gösteriyorum size. Bir önceki videolardan da takip edebilirsiniz. Serimizin sanırım bu şekilde üçüncü videosu olacak bu. Kötü değil, iyi gidiyoruz. Droplar hafif hafif geliyor ama en azından bir şeyler bırakıyor. Zaten her dropta, e, ekranda göreceksiniz. Hay be! Ulan Centaur adamsın sen. Lorna's Belt de geldi. Hemen şöyle sağ tık yaptık. Çok iyi değil mi? A P kaç veriyor bu ya? Bakalım hemen. iki bin dokuz yüz on dokuz. sekiz yüz kırk sekiz. Aa, güzelmiş ya. Güzel item. Neyse satılır arkadaşlar. Bakalım satıldıysa eğer şu anda video izlerken hemen sağ üstte koyarım fiyatını. Verirsin bize bir şey be. Üzme bizi be Gorkan be. Ne verdi? Silver bar. Bari golden bar var yani. Bu silver bar ne kardeşim ya? Ne yapayım ben o neme? Bir takipçimiz e, haklı yere bir sistemde bulunmuş ve onu dinledim arkadaşlar. Biliyorsunuz sizin fikirleriniz benim için çok kıymetli. E, videolarda tamam dropları gösteriyoruz. Önceki videolarda dropları gösteriyoruz ama ne kadar değeri var ya da bize ne kadar pay geldi, ne kadar kazancımız göstermemiştim. Ve önceki videodan merak edenler olmuş arkadaşlar. Warlord Pendant'ı oyundan bir arkadaşımıza, çok sevdiğimiz kardeşimize, yayıncı arkadaşımıza on sekiz bin T L'ye sattık. Oradan da bize yaklaşık bir iki bin lira para geldi. Malum sekiz artı bir yapmıştık o gün, dokuz kişiydik. iki bin lira iyi bir paradır. Totalde de gelen droplardan videoda üç bin dört yüz lira civarı bir para gelmiş. O da hani G B fiyatına vurduğumuzda aşağı yukarı yedi G B yakın bir şey yapıyor. Bakalım bugün, yani bugün dediğim bu videoda neler yaptık. Çünkü üç günlük bir video totalde arkadaşlar. Gel gelelim bir sürü drop alıyoruz filan ama drop alamadığımız bosslar da var. Her, her boss'u kestik drop aldık değil, onları da koydum zaten videoda, fark etmişsinizdir. Bunu bilin diye, yani ön yargılı olmayın diye söylüyorum. Şimdi üç günlük farmımızda sadece boss kesmiyoruz arkadaşlar. Yani bunun Inferno'su var, bunun işte ne bileyim akşam P K'dan sonra görevden gelen Celestial Chest'i var. Bunun işte Kalep'ten Heroic giriyoruz, sıralamadayız biliyorsunuz zaten. Rise Online World'e girerseniz eğer siteye sıralama, Heroic Dungeon sıralamasına bakabilirsiniz. Orada bütün sıralamalar mevcut. Oradan da Chest of Legend geliyor. Buradan da gelirlerimiz var. Onları hani tıklım tıklım bir video olmasın diye sürekli göstermiyorum. Yine görevi yaptık, chest aldık, görevi yaptık, chest aldık şeklinde böyle saçma sapan bir video ile gelmek istemediğim için karşınıza. Ben onları hesaplayacağım çünkü bu benim illaki gelirim. Tabii ki video geliri ayrı olarak hesaplandı. Totalde, e, ekranda gördüğünüz zaten iki yüz yirmi sekiz M Bosslardan para geldi üç günde. Tabi bu bir önceki videodan gördünüz yani bir tane Warlord Pendant atıyor. Hop, yani dört G B beş G B para geliyor arkadaşlar. Bu sefer unique bir tane aldık belt. O da sekiz G B civarı bir ederi var. Daha satılmadı. Ortalama bir fiyat yazdım. Yazmam gerekiyordu. Mantıklı olarak sekiz kişiyiz. sekize gitse birer G B gelir tarzında yazdım. Az gelir çok gelir onu bilemem. Tabii ki video atmam gerekiyor. O yüzden de bir fiyat belirlemem gerekiyordu. Şimdi bosslardan iki yüz yirmi sekiz M kenara koyduk arkadaşlar. üç gün içerisinde totalde sekiz tane Onyx kristal kazanmışız Inferno Temple'dan. Bunlar da doksan M para yapıyor. on bir on iki civarına satılıyor çok rahat. Green kristal gelmiş dört tane. iki buçuk tane hesapladım. on M, Yellow kristal iki tane altı M. So, totalde de Celestial Chest ve Chest of Legend üçer tane gelmiş. kırk beş M, altmış M yani Celestial Chest'lerden on beş M'den kırk beş M olmuş. Chest of Legend'leri de yirmi M'den satmışız. Satıldı bunlar bu arada, bilginiz olsun. Totalde iki, ikisi iki kutu yüz beş M yapmış üç günde. Bir de biliyorsunuz boss kesiyoruz ama mono falan da kesiyoruz ve küçük bosslar var. İşte Undead Skeleton, işte, e, Wraith, End tarzı moblardan sürekli Silver Bar da atıyor arkadaşlar. Onları da videoda göstermiyorum ama yani neler geliyor? Silver Bar geliyor, Hatred Blade geliyor, yan monolardan Jeremy geliyor. Jeremy'den ziyade Varska'yı, Vixen'i böyle geldikçe bunlar da ortada bir üç günlük pay oluşturuyor tabii ki. Buradan satılan satılmayan olur illaki ama ortalama kırk M civarı bir şey geliyor arkadaşlar. Totalde bunların hepsi iki yüz elli bir M ediyor. Ona iki yüz elli düz diyelim. Bosslardan da iki yüz yirmi sekiz M'imiz vardı. Totalde üç günlük videomuzda sadece benim kazancım dört yüz yetmiş sekiz M oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz G B fiyatları dört yüz liraydı, biraz biraz yükselmeye başladı. Şu an beş yüz lira çok çok yaklaştı. Güzel gelir bence. Bereket versin diyelim. Yani öksürdüm öksürdüğümü kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Ses patlaması olmasın diye. Ee, neyse dört yüz yetmiş sekiz M bir gelirimiz olmuş. Güzel de bir gelir bence. Önümüzdeki üç günde bakalım neler olacak. Daha güzel droplar mı gelecek yoksa daha da dibe mi düşeceğiz? Ama en kötü dediğim gibi yani bizim girdiğimiz infernolar işte, e, yaptığımız görevlerden gelen chestler falan zaten farmımızı kurtarıyor. Oturup saatlerce mob kesmiyoruz. Tam tersi. Ben gündüz yayında oluyorum biliyorsunuz. Yayınları da beklerim. Bak açıklama kısmında Twitch linkimi paylaştım. Gelin bir selam verin. Orada da P K. Sürekli P K dönüyor. Ama P K'lara çok fazla video alamıyorum. Çünkü çok uzun sürüyor P K'lar. Yani bir darlama oluyor. Bir buçuk saat sürüyor. E bir buçuk saatlik sadece P K ya da kanalımda, e, yer teşkil etsin istemiyorum. Ama ilerleyen zamanlarda özellikle Warrior'a girdiğim zamanlar genelde Warrior oynuyorum. Ha, aklıma gelmişken söyleyeyim. Şimdi bana takipçilerimiz şu sistemde de bulunuyor arkadaşlar. Diyorlar ki işte seni görüyoruz, bize D B atıyorsun sürekli, durduk yere D B atıyorsun. Burası Death Valley arkadaşlar. D B de atabilirim, vurabilirim, her şeyi yapabilirim. Ama genelde Priest'ta eğer P K anındaysa artık ben oynamıyorum, bilginiz olsun. Ee, Bohna'nın sahibi Hite Bohna var. Tersten Anobet zaten Warrior'u fark etmişsinizdir.
O oynuyor. Ee, yeni bir komutçumuz var. Mesut komuta geçti arkadaşlar. Ben komut veriyorum normalde. Klanda iki tane komutçu oldu. Çok da güzel oldu. Ben çok keyif alıyorum. Hem Warrior oynarken ekstra D B, Priest'te de komutçu aramak zorunda kalmıyoruz. Hem de Mesut kendini geliştiriyor. Gerçekten de güzel geliştiriyor. Yayınlardan da gelen arkadaşlar bunu fark ediyordur. Neyse toparlayalım. dört yüz yetmiş sekiz kazancımız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmuyorsunuz. Kanala abone olarak en iyi desteği yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok bir şey istemiyorum. Videoyu beğen, kanala abone ol. Bitti. Görüşmek üzere.